Güzel ifadesi, Demirspor'a ne oldu böyle bir tanesi.
Siz gittiğinizden beri bir yarım eksik. Hocam sınıf köşeleri bensiz, ben ise sizsiz. Kalmanın elemi ve üzüntüsüyle geleceğiniz günü hasretle bekliyorum.
Deniz hocam, sizsiz yatamıyoruz. Geceler rüyalar geçiyor gözümüze. Gelin bir, gelin, gelin beraber, gelin beraber futbol oynayalım. Gurur yüzek ifadesi, askerlik bize gelseniz artık öğretmenlerin Allah.
Bir tanesi.
Lives they say goodnight to My questions I so go. Closer or I let go. Like gravity,
Dünyanın en değerli varlıkları olan siz öğretmenler. Bugün Türk öğretmeninin şeref günüdür. Ona olan saygıyı yenileme, onun yüceliğini anma günüdür. Böyle anlamlı bir günde hepinizi sevgiyle candan kutluyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Deniz öğretmenim.
Deniz öğretmenim.
Oley!
Deniz abi ben Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Oley!
Tuğba öğretmen seni çok seviyor.
Deniz öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Deniz öğretmenim, öğretmenleri kutlu olsun.
Benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, her yerim bende bende. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde, yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci. Pusu kursalar bile, beni vursalar yine, benim adım öğretmen, her demdeyim her yerde. Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde, yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci.
Deniz öğretmenim, ee, Öğretmenler Günü kutlu olsun. Seni, seni adı Tuğba Hoca. Öğretmen. Deniz öğretmenlerin kutlu olsun. Deniz öğretmenim, Öğretmenler Günü kutlu olsun. Öğretmen seni çok seviyor. Deniz abiciğim, Öğretmenler Günün kutlu olsun. Kendine iyi bak. Öpüyorum. Güle güle.